Kısmına geldik bazı davalar için. Kazandığımız davalar var biliyorsunuz. 2020 imar uygulaması davalarında 4 tane kesinleşme kararımız var Danıştay'dan gelen. O 4 Danıştay'da kararı onanan 4 davacımız burada mı? Kudi Serttürk. Diğerleri burada mı? Yok. 2020 imar uygulamasında 4 tane dosyamızda onama kararı geldi. Sesim geliyor mu bu arada? Mikrofona gerek var mı? Gerek yok. Tamam. Bir diğeri yetki devri davaları. Başakkent'in almış olduğu yetkilerle ilgili 7 ada dışında kalan 16 ada, 15 ada, 11 ada, ikinci 16 ada bu yetki devri aldıkları adalarla ilgili açmış olduğumuz davaların tamamını kazandık. 16 ada davasında karar kesinleşti istinaftan. 11 ada davasında kararlar kesinleşti istinaftan. 15 ada davasında karar kesinleşti istinaftan. İkinci 16 ada davasında kesinleşme yok. Yüksek ihtimalle onlar da kesinleşecek ama oradan da iptal aldık. Şimdi bu bahsetmiş olduğum dosyalarda gerek 2020 imar uygulaması Danıştay'da onanan 4 dosyada, dosyaları incelemem lazım ama parantez açayım. Bir de Başakkent yetki devri davalarında kesinleşen dosyalarda davalı olan idarenin yani belediyenin yargılama masraflarını sizlerin ödemiş olduğunuz yargılama masraflarını ödemeleri için icrai süreç başlatacağız. Eğer yargılama masraflarını ödemezlerse icra başlatacaklarında. Tanıdık olduğunuz bir şey biliyorsunuz, belediye bakanlık davayı kazandığında ne yapıyor TOKİ? Hemen karşı avukatlık ücreti, yok mahkeme masrafları falan diye istiyor değil mi? Şimdi sıra bizde. Kesinleşen dosyalarda sıra bize geldi. Artık işin keyifli olan kısmına da geçiyoruz. Hep savunmada kalmıştık bu yargılama masrafları ile ilgili. Kararların kesinleşmesini bekliyoruz demiştik. Şimdi kesinleşen dosyalar için hamlemizi yapıyoruz. Hayırlı olsun diyeyim. Yetki devri davalarında kararı kesinleşenler kimler bir göreyim. Burada mı onlar? Bir. Bu kadar mı? Diğerleri gelmedi mi? Onlar para istemiyorlar mı?
Herkesin bir işi var. Geçen hafta da buradaydık ya.
Ama olmaz ki, bu dava özel, bu konuya özel bir dava. O paraları almam o zaman ben. Tamam. Şimdi mesele bu. Onun dışındakilerin anladığım kadarıyla kararları kesinleşmemiş. Tek tek şimdi herkesin ismini bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Sorularınız varsa dosyalarınızla ilgili o soruları sorun. Sonra ben devam edeyim. Buyurun.
Hocam bu belediye verdiğimiz kağıtlar vardı ya, son dedikleriniz. Hani gibi takip işi alınacak. Onlarla alakalı Ben yani telefon aldım.
En son belediyeye verdiğiniz dilekçeler mi?
He. Onların sonuçları ne zaman olur veya ne zaman çıkacak onun için dedim.
Tamam, belediye cevabı ne zaman gelecek?
He.
Şimdi geçen hafta pazartesi sanırım başladık, değil mi?
Evet, pazartesi, salı.
Pazartesi başladık. Eylem pazardı.
Daha vermeyenler de varmış ama bayağı.
Eylem pazardı. O zaman demiştik ki arkadaşlar, kazandığımız davalar var. İstinaftan da birçok davamızda olumlu karar geldi. 60'a yakın davada istinaftan da olumlu karar geldi. Bu 60'a yakın davayı belediyeye tebliğ edeceğiz. Belediyeden de bu kararların gereğini yapmasını talep edeceğiz. Ve tapuya, bakanlığa bu kararları bildirmesini isteyeceğiz demiştik. Pazartesi başladınız dilekçe vermeye. O dilekçelerin gereğini 30 gün içerisinde yapmış olması lazım belediyenin. Yani tapuya, yani bakanlığa imar uygulamasının iptal edildiğine dair hem bizim kararlarımızı, dikkat ederseniz dilekçenin ekine baktıysanız İBB'nin açmış olduğu bir dava var. O davada da Danıştay'ın kararı var. Onun gereğini yapmasını talep etmiştiniz. 30 gün süreniz var. Pazartesi dilekçesini veren için bir hafta olmuş. Daha 3 hafta süresi var. Bu dilekçeleri biz özellikle de bu arada kamuoyu oluşturmak için verdik. Kamuoyu oluşturmak için verdik. Bir de idareleri sıkıştırmak için verdik. İdareler bu kararların gereğini yerine getirmezse hukuken bazı yaptırımlarla karşı karşıya kalmaları gerekiyor. O kapıları da açmak için bu dilekçeyi verdik. 3 hafta daha süreniz var. Belediyeye dilekçe veren bir kere bir ay bekleyecek. Bir ay bekleyecek. Bir ay sonra konuşacağız onu.
Şimdi sisteme düşecek o şeylere.
Kimin sistemi?
Gruplar var. Yok, gruplar var. Gruplara atılacak değil mi hocam? Yani ne oldu?
Dilekçeyi veren evrak kayıt numarasının ekran görüntüsünü, mesajın metnini ya da gruba atması lazım.
He. Çoktan
Biz bilelim kim dilekçe verdi. Takip açısından kaç kişi dilekçe verdi onu da bilelim. Yarın öbür gün o dilekçelerin evrak kayıt numarası lazım olduğunda kaybederseniz gruptan geri dönüp bulma şansımız da olur. Önümüzdeki dönemdeki yapacağımız idari işlemlerde ya da işte açacağımız davalarda o evrak kayıt numaraları önemli oluyor biliyorsunuz. O yüzden kayda girmesi açısından da muhakkak gruba atın. Dava grubuna değil, büyük gruba atın. Çünkü bu dilekçeleri 2020 değil.
2020 grubuna.
Şahintepe Barınma Hakkı Meclisi grubu var bir de biliyorsunuz. Herkesin olduğu.
Ortak grup, büyük.
Ortak grup yani son evler de orada, tepe de orada, çiftlik de orada, dava açan da orada, açmayan da orada. Şahintepe'lilerden oluşan yaklaşık herhalde 850 kişiden oluşan bir büyük grup var. O gruba atıyorsunuz.
Niye? Aynı zamanda dava açmayanlar da bu dilekçeyi verebiliyor çünkü. Biz dedik ki bu dilekçeyi dava açan da verebilir, açmayan da verebilir.
Açmıyor.
Davayı kazanan da verebilir, kaybeden de verebilir. Dava süren de verebilir, kararı kesinleşen de verebilir. Yani Şahintepe'de hak sahibi olan son evler hariç, son evler tarafı hariç, hak sahibi olan herkes bu dilekçeyi verebilir dedik. Son evler vermesin dedik. Çünkü son evlerin imar uygulaması başka. Biz zaten son evlerin imar uygulamasını iptal ettirdik. Adamlar ikincisini yaptı. Ona da dava açtık. Son evlerdeki gibi aynı imar uygulamasını yapmasınlar, yapamasınlar, cesaret edemesinler diye bu dilekçeleri veriyoruz. Son evlerde çünkü film başa sardı herifler. Hiçbir şey değiştirmeden aynı şeyi son evlerin önüne getirip koydular. Şahintepe'de bunu yapamasınlar istiyoruz. Ha birileri bakanlığa, belediyeye cesaret vermeye çalışıyor. Barınma Hakkı Meclisi'ni etkisizleştirerek, açılan davaları görünmez kılarak ya da sadece İBB dava açtı, o yüzden imar uygulaması iptal oluyormuş algısı yaratarak, sizin gücünüzü hafife aldırarak, mahallede sizi bölerek, parçalayarak, etkisizleştirerek idareye cesaret vermeye çalışıyorlar birileri. Biz de biz buradayız demek için de bu dilekçeleri veriyoruz aynı zamanda. Başka soru var mı? Devam edelim. Yok mu?
Hocam
Beni dinlemeye mi geldin sadece?
Korkmaz hocam bugün evrak geldi de.
Evet abi. Uzat abi bana. Tamam abi, oturabilirsin.
Aldım ben. Aldım.
Davacı Mehmet Abi Öner.
Peki bir şey lazım ben.
Kazanmış olduğun dava ile ilgili
Sordu sen ama
Orayı bilemedim.
sessizlik lütfen. Bakanlık şeye gitmiş, istinaf mahkemesine gitmiş. Birçok istinaf mahkemesi bu istinaf başvurularını bizim lehimize sonuçlandırıyordu. Fakat bu mahkeme bu dava dosyasında istinafın kabulüne karar vermiş ve iptale ilişkin kısmı kaldırmış. Bakıyorum. Bu karara itiraz edeceğiz Danıştay'da. Temyize gidiyorsun abi. Kazanmıştın davanı
Evet.
Ne benimkine mi?
ama istinaf mahkemesi iptal kararını kaldırmış. O yüzden bir üst mahkemeye bu kararı temyiz edeceğiz.
Ona baktı ama baktı. Aa, baktıydım daha önce baktı ama.
30 gün süresi var.
Onu
Baktım ona da baktı ona da baktı.
23'ünde yeni tebliğ olmuş.
evet dün geldi.
Dün mü? Dün.
Dün geldi. Evet hocam.
30 gün süren var abi.
Mahkemeye yazmış ya.
Tamam.
Şey yapmış.
Bu ay yapmayız. Aralık ayı içinde hallederiz.
Aralık ayı mı?
Hocam inşallah bu çocuk grubunda var ya, bu hastanelerde öldürülen çocukların inşallah bizim aleyhimize de böyle yürekli bir savcı çıkıp da bu, evet, böyle yürekli bir savcı bu talancılara karşı böyle bu halkı
Yeni Doğan çetesinde olduğu gibi.
İyi bir diş geçirmesi gerekiyor.
savunacak bir savcı lazım.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Çok zorumuza gidiyor ya.
Biz elimizden geleni yapalım.
Çok zorumuza gidiyor. Yani yemin ediyorum yıllarca emeğimize böyle koyup da malımızı çarçurt edip bir de utanmadan bu masrafı cebimize bile ettiriyorlar ya.
Biz elimizden geleni yapalım.
Şunu yani bilmiyorum, yaşadığım ülke nasıl bir ülkedir bilmiyorum. Anlayamıyorum yani.
Evet, can sıkıyor, doğru diyorsun. Evet, başka soru.
Hocam bu geri ödenecek şeyler hangi şeye ait yani? O verdiğimiz 10.500 dolar mı geri ödenecek?
Eğer davayı kazanmışsan ve 10.500 ile ilgili olan hüküm kaldırıldıysa olur o senin dediğin abi.
Bizim verdiğimiz en son bir dilekçe var, şey var. En yüksek mahkemeye gitti, evet.
Sen Danıştay'a mı gittin? Tamam, senlik değil o.
Onu bekleyeceğiz değil mi?
Senlik değil. Bu para alacağımız dosyaları şöyle özetleyeyim size. Kim var burada öyle? Ya Kudüs abi burada. Nerede o? Kudüs abi burada. Kudüs abi davayı açtı. Kazandı. İstinafa gittiler. İstinafta reddetti. Danıştay'a gittiler. Danıştay da reddetti. Şimdi Kudüs abinin dosyasına bakacağım. O davayı kazandı, kazandı, kazandı. Karar kesinleşti. Dosyasına bakacağım. Eğer kararı parsel bazlı değilse, kısmen red yoksa kararında, o yaptığı bütün masrafları geri alacak. Bugüne kadar. Cebinden kaç para çıktıysa. Ya da Uğurlar için konuşalım. Yetki devri davası. Davayı kazandılar. Belediye istinafa gitti. Belediye istinafı reddoldu. Karar kesinleşti. Uğurlar o dosyayla ilgili mahkemeye bugüne kadar kaç para ödediler? Hatırlıyor musun?
Yani
3000, 5000,
4200 herhalde hocam. 4200.
Şimdi bizim kazandığımız bir dava var.
4200.
4200.
1700 liralık verdiğimiz bir dava var.
4200. 4200 lira geri alacak şimdi Uğurlar. Mesela.
Ki çarpı 2 veya 3. 3 tane dosyaya veriyoruz mesela hocam biz.
Senin 3 tane var kesinleşmiş karar.
Tabii hocam yani her
O zaman 3 ayrı dosyası var onların kesinleşen.
tabii.
4200, 4200, 4200 ödemiş ya bugüne kadar. Cebinden çıkmış ya. Kazandığı davada da kısmen diye bir şey de yok. Tümden iptal var. O yüzden o 4200, 4200, 4200 yani 12.600 lirayı belediyeden isteyeceğiz. Ama senin dosyanda isteyemeyiz.
Şimdi benim şöyle
Çünkü sen
Hocam arkadaş
var.
kaybettin, istinafa gittik,
diyor ki
Bir yerim
temyize gittik falan.
açılan davada diyor ya.
265 idi.
100, 225'ti, 165'e düştü. Fakat o geri geldi. Onu kazanmışım.
Bir bakayım abi.
Yeniden 225 oldu. Ama burada değil şimdi.
Ya getirmediniz mi?
Evde şimdi.
Tamam.
Getirmedim.
Tamam. Bir bakmam lazım. Bakmadan bir şey demeyin.
225 idi. Kesmişlerdi. 164'e düşmüştü. Yeniden onu kazanmışım herhalde. 225 olmuş.
Bir görmem lazım kararı abi. Getirseydin keşke. Niye getirmedin?
Evet.
Tamam, gruba atarsın. Gruptan bakarım, olur mu?
Hocam bu avukat masrafını nasıl şey yapacağız? Belirtilen para var ya rakam.
Avukat masrafı senden istenmeden ödemene gerek yok. Ama istendiğinde öde.
Eski söylemedi.
İstendi mi?
Bana telefon açtı, Münevver Hanım telefon açtı.
Öde onu.
Ödeyeyim mi hocam?
Öde öde. Ha, elden tebliğ oldu mu?
Şehircilik Bakanı.
Oldu.
Tebliğ de bu kağıt geldi işte hocam burada.
Onu ver bakayım.
Bir bak onda yazıyor hocam en son.
Onda avukatlık ücreti yazmıyor herhalde. Yazıyor mu burada?
Evet hocam, en sona baksana.
Bu, sen bu avukatla telefonla görüşten sonra mı geldi bu?
İki tane dava. Evet hocam, bak şurada alttaki
Şimdi almaydı. 1700 lira onun geri dönüşü yaptığını şeye göre mahkemeye kazanmış. Verdiği parayı geri alıyor. Ama şimdi almaydı.
Evet.
Diğer davalarda kazanırsa parası
Tamam var.
Nerede bir tane rakam var hocam orada. Nerede bu? Ödenecek para hangisi böyle?
Abi burada karşı vekalet ücretiyle ilgili yeniden hüküm kurulmamış.
Karışık evraklar.
O yüzden ilk mahkemenin kararını görmem lazım.
Gelene koyuyor, gelene koyuyor. Vallahi billahi.
Onu gruba at, gruptan bakayım.
Bunu atayım size.
Grup, yani ilk mahkemede ne yazıyorsa onu yapacağız. Tamam mı? Yeniden bir ayrıntılı bir hüküm vermemiş avukat ücretiyle ilgili. İlk kararı atıf yapmış. İlk kararı da görmem lazım o yüzden.
Bunu atayım, siz ona göre inceleyin, ona göre atayım.
Tamam.
Tamam.
Başka? Kafasına takılan her şeyi sorabilirsiniz. Bakın sayınız bugün az. Her şeyi sorun.
Topal Bey,
Beni hazır yakalamışken.
Ben 1558 adalı ağam geldi, genelde ilgileniyor da ben fazla bilgim yok.
Kaç kaç? Ada kaç?
1558.
Tamam abi.
Bize
Davacı ismi ne?
İbrahim Sarı, Ahmet Sarı, Sabri Sarı vardı.
İki. İki kişi. İbrahim Sarı, Ahmet Sarı hocam.
İki kişi. Evet.
Tek davacı.
11 adamıydı, 15 adamıydı bu.
11 ada ve 15 ada.
15 tamam. İkisi de vardı.
11 adayı yok eden arkadaşlar hocam. Tek kişi.
Tamam. Buyur abi sor.
Şimdi burada hani çay kazandığımız davaları o öbür parsel sahipleri herhangi bir şey yok değil mi yani? Yani ne bileyim para ödenme gibi bir şey yok değil mi?
Davacıları ilgilendiriyor.
Yok abi, parayı bugüne kadar siz ödediniz.
Evet, evet.
Sen yeni mi geldin şimdi?
Yok az önce burada ben burada sordum da <laughs> ben davayı abim takip ediyor.
Demin sorduğumda niye ses etmedin abi? Tamam. Tamam, İbrahim Sarı ve Ahmet Sarı mı dedin?
Evet.
İkisi tek davada davacıydı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet, evet.
Değil mi?
Adada da tek davacı.
Evet. Evet.
Bu iki kişinin hem 11 davası hem 15 ada davası var.
Adı
İki davanız var. Bu iki dava da kesinleşti.
İbrahim Sarı ve Ahmet Sarı bugüne kadar bu dosyalarla ilgili, bu iki dosyayla ilgili kaç para ödediyse onları belediyeden isteyeceğiz. Hesap numaranızı vereceğiz belediyeye, IBAN'larınızı vereceğiz.
Evet, evet hocam.
Yarısı İbrahim Sarı'ya, yarısı Ahmet Sarı'ya hesabına yatacak.
Yani öbür parsel
Yani 5000 lira, yaklaşık 5000 lira İbrahim'e, 5000 lira da Ahmet'e belediye para yatıracak.
anladım. Evet. Bravo hocam.
Diğer komşularınıza tabii ki para ödemeyecekler.
Yani değil mi?